Kok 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 kok. Amanın içinde de horozum, kar beyazım. Nerelerdeydin yaramaz horozum? Seni araya araya ayaklarıma ağrılar girdi. Kayıp kaçtın geldin buralara kadar. Çiftlikten de bayağı uzaklaşmışsın. Yaramaz horozum. Bak yine kaçıyor yine. Ah aksi horozum ah. Gel bakayım buraya, nereye gidiyorsun yine? Yaramaz horoz, çilli horoz, kara horoz. Gel bakayım buraya seni yaramaz. Seni yaramaz seni, seni yaramaz. Ah ayaklarım ah.